Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bugün de güzel haberlerim var. İlk olarak The Wheel of Time'ın ikinci sezonundan ilk fragman yayınlandı. İlk sezonu beğenmemiştim. Oyunculuklarından kaynaklı ama değişik bir dünya. Hikayesi güzel aslında fakat oyunculuklar kötüydü ve ikinci sezonu izler miyim bilmiyorum. Secret Invasion'ı izlediniz mi? Dizi final yaptı ve yakında çıkacak olan The Marvels Secret Invasion'ın devamında geçecek. Ayrıca Iman Vellani yeni Miss Marvel çizgi romanı Miss Marvel The New Mutant'ın yazarları arasında yer alacak. Isabela Merced, Hawkgirl'e, Nathan Fillion, Guy Gardner'a hayat vermek üzere Superman Legacy filminin kadrosuna dahil oldu. Kadrosu genişlemeye devam ediyor ve gerçekten güzel bir iş gelecekmiş gibi hissediyorum arkadaşlar ve bu yapım DC'nin James Gunn'ın ellerinde artık yeni bir serüvenin başlangıç filmi olacak. HBO'nun House of Dragon ve Industry dizileriyle Max'in Dawn the Sisterhood dizisinin çekimleri oyuncular grevine rağmen İngiltere ve Avrupa'da devam ediyor. HBO House of the Dragon dizisi birinci sezonuyla herkesce beğenildi. Umarım devamı da güzel olacaktır. Daha sonra tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.